Arda, Buket, Ceren, Derya, Ege, Fırat ve Gönül adlı kişiler zemin katının üstünde 1'den 5'e kadar numaralanmış olan çok katlı bir otoparka araçlarını bırakmışlardır. Bu kişilerin araçlarını bıraktıkları katlarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Şöyle diyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de zemin katının üstündeymiş bu. Yani zemini bir saymıyoruz arkadaşlar. Her katta en az bir, en fazla 2 kişi aracını bırakmıştır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi var toplam. Arda Ege'den bir önceki katta aracını bırakmıştır. O zaman Arda altta olacak. Ege bir üstünde olacak. Derya Fırat'tan bir sonraki kata aracını bırakmıştır. O zaman şöyle olacak. Fırat ve Derya bu şekilde olacak. Derya üstte olacak. Üçüncü katta yalnızca Ceren bırakmış. Ceren dedim. Yukarıdan Ceren'i silebilirim. Gönül ve Derya araçlarını farklı katlara bırakmıştır. Güzel. Buket ve Fırat araçlarını aynı kata bırakmıştır. O zaman şuraya Buket'i de ekleyebiliriz. Buna göre birinci katta bırakmış olamaz diyor. Arkadaşlar Derya birinci katta bırakamaz. Ege birinci katta bırakamaz. Çünkü bunlar nerede olacak? Diğerlerinin bir kat üstünde olacak. Dolayısıyla şıklarda Ege yok. Sadece Derya var. Yani cevap Adana. Pembe, beyaz, mavi, yeşil renkli 4 tane çantası, pembe, beyaz ve yeşil renkli 3 tane bilekliği olan resim öğretmeni Begüm Hanım'ın okula gittiği hafta içi günlerinde kullandığı çanta ve taktığı bilekliklerle ilgili şunlar bilinmektedir. Bir tablo oluşturalım hemen arkadaşlar. Hafta içi günleri yazıp çanta ve bileklik içeren ve haftanın 5 gününü içeren bir tablo oluşturdum. Öncüllerimize bakalım. Çanta ve bilekliklerin tamamını en az bir kez kullanmıştır. Bu arada şey farkına bakalım. Çantayla bileklikler aynı renk fakat çantada sadece fazladan bir mavi renk var. Buna dikkat edelim. Sadece şunlara bakalım. Mavi çantayı ard arda 2 gün kullanmıştır dedi. Güzel. Sadece bir gün aynı renk çantayı alıp aynı renk bilekliği takmıştır. Güzel. Pazartesi ve perşembe günleri pembe ve beyaz çanta ve bilekliğini çapraz kombinasyonlarda takmış. O zaman şöyle diyelim. Pembe, beyaz. Perşembe gününe bakalım bir de. Beyaz, pembe dedim arkadaşlar. Bunları ne yapmış? Çapraz yapmış. Biz değiştirebiliriz yine. Hiçbir bilekliği ard arda günlerde takmamıştır dedi. Buna göre Begüm Hanım aynı renkte çanta ve bilekliği aşağıdaki günlerden hangisinde kullanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar mavi renk çantayı ard arda 2 gün kullandıysa salı ve çarşamba mavi çanta kullanacak dedim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Bakalım, devam edelim. Ama mavi ne yok? Bileklik yok. Biz ne yapacağız o zaman? Aynı renk kullandığı ürünleri sadece cuma gününe verebileceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olacak. Çünkü neden? Mesela salı günü mavi bileklik takamaz. Çünkü mavi bileklik yok. Çarşamba günü de mavi bileklik takamaz. Sadece ne yapabilir? Cuma günü diğerleriyle kullanmadıklarıyla daha çok aynı renkte şeyleri kullanabilir. Cevap cuma, yani Denizli arkadaşlar. Görselli bir soru. Hemen bakalım. Bir kavşakta sıkışıp kalan 7 araçtan hangisi kaldırılırsa trafik açılır? Tan internette bulduğu görsele ilişkin bu soruyu Fuat ve Zarife'ye sormuştur. Soruyu doğru yanıt veren arkadaşlarına bu görselden yola çıkarak 4 farklı soru daha oluşturmuştur ve arkadaşlarından bunları da çözmelerini istemiştir. Buna göre Fuat ve Zarife Tan'ın sorduğu sorulardan hangisine doğru yanıt vermiştir? Tan 1 ve 2 numaralı araçlar geri gidebilseydi hangi araçlar hareket ederdi dedi. 1 ve 2 geri gitseydi arkadaşlar 4 ve 5 hareket edebilirdi ama 3 ve 6 demiş Fuat ve Zarife, elendiler. Tan B şıkkında en son 6 ve 7 numaralı araçlar hareket edecekse hangi araçların önce hareket etmesi gerekir dedi. En son 6, 7 hareket edecekse arkadaşlar hangi araçların önce hareket etmesi gerekir dedi. Önce 3 sonra 2 diye cevaplamışlar. Hayır, 3 hareket edemez zaten. 3 hareket edemezse 2 de hareket edemez arkadaşlar. Bu cevap da yanlış. Eledim. Üçüncü soruda Tan şöyle soruyor. 3 numaralı aracın geri gitmesinden sonraki geçiş üstünlüğü şöyle demiş. 3 geri gidecek. Bundan sonraki geçiş üstünlüğü 4 ve 5 numaralı araçların olsaydı hangi araçların geri gitmesi gerekirdi diyor. 1 ve 2'nin geri gitmesi lazımdı. Önce 1 geri gidecek, sonra 2 geri gidecek. Fuat ve Zarife arkadaşlar doğru cevap vermişler. Yani cevabımız C.
Çünkü 4 ve 5'in hareket etmesi için önce 1'in geriye gitmesi lazım, ardından da 2'nin geriye gitmesi gerekmektedir. Doğru cevabımız C şıkkı. 1 tane yeşil, 2 tane kırmızı, 3 tane siyah, 2 tane mavi, 2 tane beyaz motosikletin yarıştığı bir çevrim içi oyunun sonuçları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Toplam 1, 3, kaç yaptı? 6, 2 de burada var, 8, 2 de burada var. 10 tane motosiklet varmış arkadaşlar. Şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Numaraları da yazdım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oyunun ilk ve son sırada tamamlayan aynı renkli motosikletlerdir diyor. O zaman şöyle yapalım. Burayı yuvarlak içine aldım. Onu da yuvarlak içine aldım. Birincisi 1 numara, sonuncusu da 10 numara olacak. Her kırmızı motosikletin ardından bir mavi motosiklet oyunu tamamlamıştır diyor. O zaman şöyle kırmızı, mavi, kırmızı, mavi diye gidecek. Bakalım 2 tane kırmızı var. 2 tane mavi var zaten arkadaşlar. Güzel. Siyah renkli iki motosiklet ard arda bitirmiştir diyor. O zaman siyah, siyah ard arda olacak. Oyunu 4. sırada yeşil, yeşil yazdım 4'e. O zaman yeşil bir taneydi, komple eledim. 8. sırada mavi renkli bir motosiklet tamamlamıştır diyor. 8'de mavi varsa arkadaşlar 7'de kırmızı vardır. O zaman maviden bir tane kaldı artık yukarıda. 1 yazdım. Kırmızıdan da bir tane kaldı. 1 yazdım. Devam edelim. Bakalım bu bilgilere göre ilk sırada tamamlayan motosikletin rengi siyahtır dedi. Olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Birinci ve sonuncu siyah olabilir. Çünkü 3 tane siyah var. Dolayısıyla 1 olanları eleyelim. 1 doğru olabilir. 2. Çevrim içi oyunu 9. sırada tamamlayan motosikletin rengi kırmızıdır dedi. Şimdi ben 9'a kırmızıyı yazarsam maviyi 10'a yazmam lazım. 10'a mavi yazarsam 1'e de mavi yazmam lazım ama elimde bu kadar mavi kalmadı. Sadece bir tane mavi kaldı. Dolayısıyla ikinci yargı tamamıyla yanlış. Kesinlikle yanlıştır. İki cevapların arasında mutlaka olacak. 3'e bakalım. Çevrim içi oyunu ilk iki sırada tamamlayan motosikletlerin rengi siyahtır dedi. Şimdi olabilir arkadaşlar. 1'deki siyah olursa 10'daki de siyah olacaktır. 2'deki de siyah olabilir. Hiçbir problem yok. Bu da olabilir. Kesinlikle yanlıştır diyemem. Kesinlikle yanlış olan sadece B şıkkında verilen ikinci yargıdır.
Bir tane yeşil, 2 tane kırmızı, 3 tane siyah, 2 tane mavi, 2 tane beyaz motosikletin yarıştığı bir çevrim içi oyunun sonuçları ile ilgili şunlar bilinmektedir. Oyunu ilk ve son sırada tamamlayan aynı renkli motosikletlerdir. Şöyle yapalım. Biri ve onu yuvarlak içine alalım. Birinci ve sonuncuyu. Her kırmızı motosikletin ardından bir mavi motosiklet oyunu tamamlamıştır. Şöyle gidecek. Kırmızı mavi, kırmızı mavi şeklinde arkadaşlar. Siyah renkli iki motosiklet ard arda bitirmiştir dedi. Siyah siyah olacak. Oyunu dördüncü sırada yeşil, 8. sırada mavi renkli bir motosiklet bitirmiş. O zaman 7 kırmızı olacak. Şimdi bir tane yeşil, bir tane mavi, bir tane de kırmızı kullandım. Yeşil hakkım bitti. Kırmızı bir tane kaldı. Mavi de bir tane kaldı arkadaşlar. Güzel. Bu bilgiler doğrultusunda çevrim içi oyunu ilk sırada tamamlayan motosikletin rengi beyaz olduğu biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi kesin olarak yanlıştır dedi. Beyaz diyelim 1'e. Ona da beyaz demem lazım. İki tane beyazı kullandım arkadaşlar. Sildim beyazları. Geriye bir tane mavi, bir tane kırmızı, 3 tane de siyah kaldı. Bakalım. Oyunu 9. sırada tamamlayan motosikletin rengi siyahtır. Olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Şöyle bir dursun. Oyunu 3. sırada tamamlayan motosikletin rengi siyahtır. Bu da olabilir ama başka bir yargı da olabilir. Yani bu kesin bir yargı değildir. 3. sırada tamamlayan mavi de olabilir. Şöyle desek daha doğru olacak. Şöyle bir varsayım yapalım. Mesela buraya siyah siyah yaptım arkadaşlar. Buraya da kırmızı mavi yaptım veya kırmızı mavi siyah siyah yaptım. Neden? Siyahların iki tanesi peş peşe olacak. Bir tanesi tek olacak o zaman. Bakın, kırmızı ile maviyi birbirinden ayıramıyorum. İki tane siyahı da birbirinden ayıramıyorum. Şurada 9 numaraya sadece bir tane siyah kalıyor. O zaman A şıkkındaki oyunu 9. sırada tamamlayan motosikletin rengi siyahtır yargısı kesin olarak doğrudur. Cevap Adana şıkkı. Aşağıda kitap okurken uykunuzun gelmemesi için yapılması gerekenler verilmiştir demiş. 1. Dik durun ve oturun. 2. Bulunduğunuz yer aydınlık olsun. 3. Uykudan önce değil sabah okuyun. 4. Çay ya da kahve tüketin. 5.
Meraklandıran kitap seçin. 6. Her kelimeye dikkat edin. 7. Öncesinde egzersiz yapın. 8. Sıcak ortamda okumayın. 9. Kısık seste müzik açın. Bakalım şimdi. Öncüller vermiş. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde adı geçen kişilerin kitap okuma durumu ile ilgili numaralanmış görsellerin eşleştirilmesi doğru verilmiştir? Kerem'in oturacağı pozisyon çok rahattır ve mekan ışık almaktadır demiş. Demek ki arkadaşlar Kerem için ne olabilir? 1 ve 2 olabilir. 1, 2 dedim. Latife kitap okurken içeriğiyle oldukça ilgilenmektedir dedi. Ne diyebiliriz biz buna? 5 ve 6, yani meraklandıran kitaplar seçin ve her kelimeye dikkat edin. Yani 5 ve 6 diyeceğim. Devam edelim. Mine genelde kalorifer peteğine yaslanıp sabahları kitap okumaktadır. Bakın 3 numara sabahları kitap okumaya dairdi. 3 kesin olacak Mine'de. Ardından ne olacak? Sıcak ortamda okumayın. Ve 8 olacak arkadaşlar. Geldim Nazan'a. Nazan kitap okurken uyanık kalmak için içecek tüketmiş, el kol hareketleri yapmış, aynı zamanda kısık sesle şarkılar dinlemiştir diyor. Demek ki Nazan'da arkadaşlar neler olacak? Çay kahve olacak 4. Ardından öncesinde egzersiz yapmış arkadaşlar. El kol hareketleri yapmış diyor. 7 olacak ve müzik dinlediğinden bahsetmiş. 9'u da almam gerekir. Kerem 1-2, Latife 5-6, Mine 3-8, Nazan 4-7, 9 olacak şekilde verilmiştir. Bu da arkadaşlar C şıkkında sıralı bir şekilde var. Diğerlerinde hep hatalar mevcut. Yani cevabımız C şıkkıdır diyebilirim.